Herkese selamlar. Bugün EnterTheGungeon oynuyorum. Enter the Gungeon oynuyorum ve önümde bir tane şöyle bir sandık var. Bu sandık ne ve bu kadar canım var, param var, anahtar var bir sürü. İşte blanklarım var. Hangi <laughs> itemlar çıktı onları da göstereyim. Şunlar var. Şu an hangi modu oynuyorum? Bu oyunda bazı özel modlar var. 2-3 tane. Bu modun ismi de Rainbow modu. Bu Rainbow modunda her katta bir tane bize Rainbow sandığı veriyor ve onun dışındaki sandıkların hiçbirinden item veya silah alamıyoruz. Neyse, çok uzatmadan şu sandığı açayım ben. Oo. Şu saati biliyorum ve nefret ediyorum bu saatten. S tier bir item fakat ben hiç sevmiyorum. Nefret ettiğim bir item. Şu blank yüzüğü var. O ne? Hiçbir fikrim yok. Neyi alalım? Bunu biliyorum. Bu güzel. Şu büyük ihtimal bayağı güçlü bir şey. Bu neymiş ya? Bir alalım hele. Peki ne işe yarıyormuş ya? Nerede o? Oo, aktif item'ı kullandığımda blank'ı blank kullanıyormuş da benim aktif item çok şey değil. <laughs> Sürekli kullanabileceğim bir şey değil. Peki, pardon. Bu arada benim silah var. Silahlar var yani, mermileri bayağı var. Ama yine onları kullansam mı ya? Kullanayım be. Hadi şunu biraz kullanayım çünkü 600 mermisi var. <laughs> Bayağı fazla. Peki neden robotla oynuyorum? <clears throat> Robotla oynamam nedeni, şimdi biz sandıkları açamıyoruz fakat sandıkları kırabiliyoruz. Sandıkları kırdığımızda yine çöp atabiliyor. O çöpleri engellemiyor yine aynı şekilde. O yüzden robotu aldım. Zaten robotla oynaması daha kolay bir Rainbow modu. Çünkü şöyle bir şey var, marketteki itemlarda engellediği için şey oluyor. Oradan sadece kalkan varsa kalkanları direkt olarak alabiliyoruz. Ve bu modda olabildiğince kat gezmek çok önemli. Mesela burada var, bunu alacağım. Olabildiğince kat gezmek önemli çünkü her katta bize o chest'ten atıyor. Her katta ve çok güçlü itemlar çıktığında oyunu direkt bitirebiliyorsunuz.
Ki bana zaten klon çıktı ya. Fakat şöyle bir şey var. Direkt unlock etmediğiniz itemları, açmadığınız silahları onları vermiyor direkt. O yüzden bazı itemları vermeyebiliyor. Bak şimdi bunlar bayağı dolu. Bunların %20'si zaten, bunun %20'si kaç ediyor? 100'den 20 kere 6. 120 ediyor bunun %20'si. Gerek yok. Onu doldurmayacağım. Yani şunu dolduracağım. Böyle daha iyi oldu. Evet. İnanılmaz güçlüyüm bu arada. Yani şu an çok fazla güçlüyüm ve ölebileceğimi zannetmiyorum. Bu sefer zannetmiyorum. Cidden bu sefer bu oyun beni yamultmayı başaramaz bu sefer. Yani yamultma ihtimali yok beni. Artık buradan da yamultursa yuh diyeceğim yani. Çünkü şu an absürt derecede güçlüyüm. Yani oynadığım en güçlü run hatta şu an. Daha güçlü olduğum bir zamanı hatırlamıyorum direkt. Normalde şu fare boss'una gidecektim fakat fare boss'u bana sıkıntı çıkarabilir. Hiç direkt gitmemeyi tercih ettim ve Rainbow bu modda yani o fare boss'unun son fazında yumruk atıyoruz ya, o fazda vurunca item düşüyor ya, o itemlar yok olmuyor. Onu engellemiyor yani, o itemları alabiliyorsunuz. Ve oradaki sandıklar var. Özel anahtarlarla açılan. Sanırım onları da alabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. Wiki'den okudum işte. Ve bu modu yapan kişi Wiki'de yazıyor. Tam araştırmadım çok. Fakat Retromation diye bir YouTube kanalı var. Enter Gungeon videolar çekiyor. Bu modu o tasarlamış. Yapımcısı o yani. Modu icat eden <laughs> Wiki'de öyle işte. Modu yapan kişi. Enter the Gungeon oynadığım, çok fazla oynadığım zamanlarda oyunu görmüştüm. O YouTuber'ı. Ve şey yani oyunu modluyor bir de. Nasıl modlayacağınızı merak ediyorsanız anlatıyor orada. Onun bir modlama videosu vardı. Bu arada diğer yerlere gitmeyeceğim. Şu an o kadar güçlüyüm ki dolaşma ihtiyacı bile hissetmiyorum. Direkt boss'a gireyim. Şöyle. Evet, aktifi kullanınca şey oldu. Aa. Aa, ama. İki kere hasar aldım. Artık şu blanklarımı kullanayım ya.
Baksana şu donduran mermiler çok güçlü ya. Baksana boss'u çok fazla yavaşlatıyor. Ama hasar aldım yani. <laughs> Hasar almasaydım daha iyiydi. Ve sanırım bununla geçmişi de öldürebiliyoruz. Fakat ben robotun kostümünü almayı unuttum ya. O çok kötü oldu. Onu üzülüyorum. Markete de bakmıştım. Aa, ama diğer yerleri gezeyim ben. Buraları keserim büyük ihtimalle. Evet, şu an 5. kata geldim. O yeri temizledim. Sandığı açtım ve sandığın içinden atmadı ya. <laughs> Çöp atmadı içinden. Wow. Acaba neler alınır? Şu üstteki silah güçlü. Şu da çok güzel. Hasarımı arttırıyor bu arkadaş. Değil mi lan? Bu Fat Bullet olması lazım bunun. Aldım. Evet. Mermiler büyüdü, evet. Oh, wow. Normalde bir tane daha bunun gibi Stout'tu yanlış hatırlamıyorsam. O ise mermileri yine büyütüyor ve yine hasar arttırıyordu. Fakat mermiyi yavaşlatıyordu. Ama bu yavaşlatmıyor gibi sanki. Evet, mermi sanki yine aynı hızda gidiyor. Evet, güzel oldu bu. Şimdi şu arkadaşı kullanayım bu katta da diyecekken. Aa, dalga mı geçiyorsun oyun ya? Ben nefret ediyorum buralardan. Çok iğrenç. O arkadaş direkt alan vuruyor. Bu normalde duvarın içinden de sıkabiliyor. Direkt bu silah duvarın içinden de geçebiliyor. Ve buradan hasar alamam maalesef. Zaten verdi. Güzel oldu. Güzel. Geri verdi. Blank'ı. Bir dakika, bir şeye bakmam lazım. Bu oyunun sesi biraz... Neyse. Kulaklığın üzerinden kısayım direkt. Evet, gördüğünüz gibi direkt duvarın içinden de sıkabiliyor. Fakat ilk önce sıkıp öyle duvarın arkasına geçmek gerekiyor. Direkt arkasına saklanıp sıkamıyormuşuz. İşte klonun gücü baksana. Bu arada çok daha güçlü olabilirdim. Yine çok daha güçlü olabilirdim. Fakat şey oldu. 3. katlarda öldüm ya. Biraz kötü oynadım, öldüm fakat yine de sorun yok.
Bir tane daha item çıkmıştı. Şu bizim ilk şarjördeki hasarımızı arttıran bir item var. Onu alacaktım fakat beam tarzı, yani ışın gibi vuran silahlarla etkileşimi yokmuş direkt. O yüzden bir dakika ya. Heh, tamam. Ne diyordum? Işın gibi silahlarla etkileşimi yok. O yüzden almadım onu. Bu arada geçmişini öldürebilirim yine robotun. Fakat şu robotun silahının kostümü vardı ya. Büyük ihtimalle o açılmayacak. O yüzden geçmişini öldürmeyeceğim. Büyük yüksek ihtimalle. Kostüm gerekiyordu yanlış bilmiyorsam. Kostümle ikinci kez geçmişini öldürmemiz gerek. Dala duvarın içinden sıkıyoruz. Bir tane yaratık vardı ya bizi duvarın içinden sıkabilen. İğrenç, baklı mıydı yoksa onun özelliği mi öyle artık? Şöyle. Ama bir dakika ya. Heh, tamam, sıkabiliyormuşuz. Sıfır eforla yok ettik. Peki. 9 tane anahtar ne yapacaksam artık. Evet, buradaki itemlar da kaldırıyor bu arada. Baksana şurada hiç item yok fakat bunları kaldırmıyor. İşte mermidir, candır, onlar kalıyor. Bunlar da kaldırsa inanılmaz zor bir mod olurdu bu arada. Bayağı zor bir mod olurdu. Peki bu modu bitirince ne oluyor? Onu da spoiler etmeyeyim. Bitirdiğimizde videonun sonunda görürsünüz. Çok güzel bir şey yapıyor. Ben onu nasıl yapıyorlar diye merak ediyordum. Bu şekilde yapıyorlarmış. Bu boss'u da bulduk. Diğer yerlere hiç gitmeyeceğim. Hatta şurada bir tane sandık çıkmış. Dur. Dur, o sandığı açmam gerekiyor. Daha fazla güç, daha fazla açmam değil de kırmam gerekiyor. Oh be, bir tane ya. Kaç kere sandık kırdım çıkmadı içinden. Sonunda çıktı bir tane daha. Sen baksana kaç tane hayvan gibi şey var. Bununla şunu kullanayım zaten, başka <laughs> silah yok. Direkt bunun arkasında durabiliyoruz. Mermileri de engelliyor. Bunu öldürünce bir şeyi unlock ediyor muyuz onu bilmiyorum. Sadece o breach'in başında bir şey oluyor. Onu da breach'e gittiğimde gösteririm.
Hayır, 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 hayır. Bir tane daha görev var. Eğer bu 5 boss'tan hiç hasar almadan şey olursanız şu saat vardı ya bir tane gösterdim. Onu açabiliyorsunuz. Ama çok iğrenç. İnanılmaz iğrenç bir item ya. Ben onun kadar iğrenç bir item görmedim yani söyleyeyim. Çok iğrenç ya. Direkt zamanı yavaşlatıyor. 60 kat yavaşlatıyor. Yani bir saniye bir dakika oluyor ama çok iğrenç yani. Oyunun akışı bozuluyor direkt. Tak öldü. Peki. Yine geçmişi öldüren mermiyi almayacağım çünkü kostümünü almayı unuttum ya bunun. Aha, niye unutuyorum ki? Peki. O zaman oyunu bitirme vakti. 6. kata gidebiliyormuşuz. Hayır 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 hayır. 6. kata gitmeyeceğim. Şimdilik amacım o değil. Geçmişi öldüren mermiyi almadığım için direkt beni biri içe atacak. Neyse, o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.